Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. 18 Nisan Perşembe akşamı günü bitirdik. Yarın Cuma. Ondan sonra da zaten Allah kısmet ederse İzmir'deyiz. Şimdi hem çok önemli bir şey konuşacağız. Şimdi herkes dolar TL'nin adil değerinin bu olmadığını tüm Türkiye'de, hani dünyayı boş verelim. Dünya zaten biliyor. Tüm Türkiye'de de herkes zaten iktisat bilsin bilmesin, sokağa çıkıp pazara giden herkes gerçek doların değerinin bu olmadığını biliyor. Ama aynı zamanda da bu ülkede enflasyonun bir şekilde önüne geçilmesi, artık bu hayat pahalılığının önüne geçilmesi gerektiğini de biliyor. Ve artık ilk defa hani bu 2 senelik acayip bir deneyden sonra, bunun ceremesini halk ödedikten sonra şu anda hakikaten doğru yolda gidiliyor. Ama şimdi herkes Merkez Bankası'nı suçluyor. Çünkü Merkez Bankası doları bırakamıyor. Faiz silahını en azından şu anda kullanıyor. Şimdi suçlamak kolay, söylemek kolay. Tamam. 2 sene 3 sene önce yapılan şeyler hani yanlış demiyorum. Hani yanlışın kitabını yazsanız dünyada ancak bu olur. Ceremesini kim çekti? Biz çektik. Şimdi bu video çok önemli. Niye? Şimdi çok sevdiğim öğrencilerimden bir tanesi, bir abim. Allah razı olsun, bugün aradı. Biliyorsunuz İzmir'e geliyorum. İzmir'de de gelecek. Hocam dedi, ben dedi emekli, öğrenci, gerçekten bu işi öğrenmek isteyen ama hani çok ufak bir rakam koyduk seminer için ama hani onu da ödeyemeyecek insanlara hocam 30 kişilik bir bilet almak istiyorum dedi. Bunu sen dağıt. Dedim oğlum kime dağıtayım ben hani <laughs> nasıl yapacağız? Şimdi şu andaki soracağım sorunun cevabına, yani siz Merkez Bankası yerinde olsanız ne yaparsınızın sorusunun cevabına güzel yorum yazan, hem videonun altına yorumlara hem de videonun altında açıklama bölümünde bir Telegram linki koyacağım. İzmir Ödül Telegram linki. Hem YouTube'a videonun altına hem o Telegram linkine en güzel yorumu yazan, mantıklı yorumu yazan ilk 30 kişi Necati abim hediye etti. Ben 20 daha koyacağım. İlk 50 kişiye ya cumartesi günü İzmir seminerini ücretsiz katılmasını sağlayacağız. Bu arada İzmir seminere de bilet alan herkese de şunu söyledik. Ailelerinden eşlerini, çocuklarını, çünkü birçok insan çocuklarına eğitim aldırıyor artık. Birçok insan hanımına eğitim aldırıyor. Bir tane eş kontenjanı, aile kontenjanı, bir tane de arkadaş kontenjanı verdik. Çünkü arkadaşlar bu işte amacımız şuydu. Her zaman söylüyoruz. Bu arada sağ olsun İzmir'den, yani öğrencim demem artık şey olur, kardeşim diyeyim. Burak Can Özgan'ım, Allah razı olsun. Bütün İzmir semineriyle o uğraştı. En uygun salonu buldu. Semineri en düşük fiyata yapmaya çalıştık. Niye? Herkes ulaşabilsin diye. Ama hani bir sinema parası koyduk.
Ama burada sağ olsun Necati abim de böyle bir jest yaptı. Bu jeste ben de jeste karşılık vereceğim. Şimdi nereye yazacağınızı da göstereceğim size de. Şimdi siz Merkez Bankası başkasınız bugün. Şimdi nerede Cevdet Akçay? Bütün linkler kopmuş kardeşim dedi. 2 seneden beri dedi. Her şey dedi darma duman. Biz dedi ne yapabiliriz dedi adam açıkçası. <laughs> Zaten bu çıkışı da bir böyle bir şaşırdı herkes. Ama adam doğruyu söyledi. Dedi ki yani ne yapacağız dedi. Yani her şey çığırından çıkmış. Şimdi doları herkes diyor ki doları bir bıraksınlar da 37-38'e gitsin. Abi şimdi geçen <laughs> Merkez Bankası bir zarar açıkladı. Değil mi? Hepimize vergi olarak gelecek. Dudaklarımız uçukladı. Şimdi yarın öbürsü gün bu doları yukarıya doğru devalüe etseler 36-38 bandına. O ki 36 zaten yetersiz bir rakam. Normal şartlarda olması gereken rakam 38-40, tamam mı? Oraya devalüe etse hükümet, bu KKM'deki olaydan arkadaşlar Merkez Bankası inanılmaz bir zarar daha yazar ve bu tekrardan bizim üstümüze vergi olarak gelir. Şimdi o yüzden kuru salamıyor. Elinde ne silah kaldı? Faiz. Şimdi 2 sene önce faizi kullanmıyordu. Çünkü niye? NAS diyorlardı, NUS diyorlardı. Gayrimenkul sektörünü patlatıyorlardı. Ucuz kredi dağıtıyorlardı. 2 milyonluk evler 15-20 milyon oldu. Ev sahibi olanlar trilyon oldu. Ama bugün Türkiye'de kimse ev alamaz hale geldi. Kimse evini satamaz hale geldi. Arkadaşlar insanlar artık barınamıyorlar. Ev alamıyor. Kira tarafında millet birbirini öldürüyor. Çünkü abuk subuk kiralar. Ama artık hani ortalığın içine hani ya lan dur lan ben bu işin bir içine dersin ya, işte aynı öyle diktiler tüyü. Şimdi ya şunu yaparlarsa, Türkiye'ye yabancı para çekmek istiyorlar. Doğru mu? Dolara ihtiyacımız var. Şimdi normal şartlarda siz kuru 38-40 bandına getirseniz yabancı buraya gelir. Yabancı diyor ki aga diyor ben tamam sen geliyorsun bana burada anlatıyorsun ediyorsun tutuyorsun da ben 32,5 kurdan nasıl dolarımı bozayım? Lan senin buna kendi insanın inanmıyor. Sen hani dünyada fon yöneten bir adamı mı buna ikna edeceksin? Veya sen bir dolar TL grafiğini açtığın zaman o dolar kurunun gerçek piyasada olduğunu mu bana anlatmaya çalışıyorsun? Der ki sana koyayım der külahımı. Külah. Anlat der ona. Hani bana anlatma. Beni yorma. Ben bunu anlat der. Çünkü anlatılacak bir şey yok. Şimdi kuru arttıramıyorsun. KKM var. Faizi arttırıyorsun ama yabancı ne kadar faiz arttırsan da şimdi bakın 50'lere geldik. Mevduat faizleri 55'ler. Muhtemelen bu 60'a kadar dayanacak. Ama bakın 60'a da gelse yabancı gene gelmeyecek. Şimdi size soruyorum. Siz Merkez Bankası Başkanısınız. Tamam mı? Ülkenizi, devletinizi seven, hakikaten bu memlekette emeklisine, işçisine doğru bir refah sağlamaya çalışan insanlarsınız. Tamam mı? Siz olsanız ne yaparsınız?
Mantıkları söylüyorum. 1. Hocam dolar kurunu bırakırım, swapları açarım. Kur nereye gidecekse gitsin. 40 mı olur, 42 mi olur? O zaman da KKM'yi şöyle yaparım. KKM'ye süper bona çıkarırım. Veya hocam ben doları götürmem ama o zaman faizi de 65-70 yaparım ki hani insanlar en azından TL'ye geçsin. Ama bu sefer 65-70 yapsam faizleri reel sektör ne yapacak? Zaten adamlar kredi alamıyor. Konut sektörü ne olacak? Ekonomi iyice. Yani buyurun işin içinden siz çıkın. Ha diyeceksin ki Burak Hoca herifler işin içine sıçmış. Ben mi işin içinden çıkacağım? Ben bilmem. <laughs> Bak Cevdet Akçay ne dedi? Dedi ki 2 senedir dedi içine etmişler dedi. Ne yapacağız dedi. Adam haklı mı? Haklı. Siz olsanız ne yaparsınız? Konuşmak kolay. Biz de mesela onu anlatıyoruz, bunu anlatıyoruz. Öyle ya kardeşim ne yaparsın? Sen bugün Merkez Bankası Başkanı olsan ne yaparsın? İki ucu boklu değnek. Seç, buyur, al. Seçtiğim bu yorumu da arkadaşlar lütfen yalnız siyasi yorum istemiyorum. Bakın burada amaç kesinlikle ve kesinlikle siyaset değil. Bu kanalın amacı da siyaset değil. Biz diğer ekonomi kanalları gibi siyaset yapmıyoruz. Ne ocu ne bu. Biz memleketimizi, devletimizi seven insanlarız. Biz diyoruz ki bu memlekette yaşayan işçisi, genci, emeklisi için siz ne yapardınız? Nasıl bir yol izlerdiniz? Bunu kibarca YouTube videosunu şu anda altına yazacaksınız. 1, 2, 2, beforethenews.com tarafında arkadaşlar. Buradan zaten seminere hem bilet alabilirsiniz hem de bu arada akşam biliyorsunuz yemek olacak. Bu arada akşam yemeğine bilet alanlar seminer etkinliğine bilet almasına gerek yok. Akşam saat 6.30'da seminerden sonra güzel, çok güzel bir yerde yemek yiyeceğiz. Burada beforethenews.com'da girebilirsiniz. Yemek etkinliğini alan seminer bileti almasın. Seminer biletini dediğim gibi buradan alabilirsiniz. Ve hediye kazanmak isteyen ilk 50 kişi. Arkadaşlar bunu da şunu rica ediyorum. Lütfen durumu olmayan, zaten çok komik bir rakam koyduk. Durumu olmayan insanlar, emekli, öğrenci, bu işi öğrenmek isteyen, ya bu iş ne oluyor kardeşim, biz yatırımlarımızı ne yapacağız, biz ne halt edeceğiz? Ödeyemeyecek insanlar lütfen bu hakkı şey yapın. İlk 50 kişiye hem videonun altına yorum olarak hem de videonun altındaki İzmir Ödül Telegram grubuna mesaj göndermeniz gerekiyor ki o yorumun aynısını check edip siz kazandınız diyelim ve Allah kısmet ederse İzmir'de saat 10'da başlayacak seminer. Bütün bilgiler beforethenews.com'da arkadaşlar yazıyor. Bakın 20 Nisan Cumartesi Ege Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi 1. Kat Tiyatro Salonu. Özellikle Dediğim gibi tekrardan Burak Can'a çok teşekkür ediyorum. Kardeşim bütün İzmir işini tek başına aldı, sırtlandı. En iyi salonu buldu, en uygun salonu buldu, en iyi yemek yerini buldu. Yani her işi A'dan Z'ye, Allah razı olsun. O kadar güzel insanlarımız var ki arkadaşlar. Hani bizim zaten Türkiye'nin her yerinde öğrencilerimiz değil, kardeşlerimiz, abilerimiz var. Zaten bu aileye katılan herkes bu havayı görüyor. Herkes elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Birbirine faydalı olmaya çalışıyor. İnşallah ben de bugün hatta serum yedim. Yani ses tellerimde gene bozukluk vardı. Yani gene 2-3 gündür hastayım. Yarın da bir serum yiyeceğim. Cumartesi günü Allah kısmet ederse sabahtan akşama kadar sizlere işin doğrusunu, gerçeğini, yatırım ne yapılmalı? Ben bugüne kadar ne yaptım? Ben bugüne kadar ne hatalar yaptım? Hep onları anlatacağım. Başarı hikayeleri anlatmayacağım. Süslü hikayeler, yalanlar, dolanlar duymayacaksınız. 25 yılını bu işe vermiş Türkiye'deki 3-4 adamdan bir tanesinin gerçek anılarını dinleyeceksiniz. Oradan da kendinize siz nasıl bir yol çizmelisiniz onu çıkaracaksınız. Allah'ın izniyle birkaç kişiyi uyandırsak, çakrasını açsak, dokunabilsek bize fayda. O yüzden videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Telegram grubuna yorumlarınızı bekliyorum. Ona göre de kazananları da belli edeceğiz. Yemeği alanlar da dediğim gibi seminere bilet almasınlar. Seminere bilet alan arkadaşlarımız da ailesinden bir kişi artı bir arkadaşını da davet etme hakkı veriyoruz. Merkez Bankası Başkanı olsanız siz ne yaparsınız? Siz doları hala burada tutmaya devam edip faizi verip yabancıları zengin mi edersiniz? Gene Türk yatırımcısını dolarda ezdirir misiniz enflasyona karşı? Yoksa doları bırakabilir misiniz 38-40 bacağına? Ama bu sefer KKM'de binecek yük, yazılacak zarar ve gene enflasyona karşı bir şey yapamayacaksınız. Seçimi size bırakıyoruz. Bakalım siz başkan olsanız ne yapardınız?